Merhabalar. Ee, İrene Akademi Kardiyometabolik Sendrom Okulu İnsulin Direnci adlı eğitimimizdeyiz bugün. Şimdi yine katılımcı arkadaşlarımızdan birisine bazı sorular yöneltmek istiyorum. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, kısaca sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Ee, Benim adım Simge Melek Köfteci. Bahçeşehir Üniversitesi Beslenme Diyetetik Bölümü son sınıf öğrencisiyim.
Hı hı. Peki İrene Akademi'yi nereden duydunuz?
Öncelikle hocalarımız önerdi. Ee, Böyle bir seminer, böyle bir etkinlik olduğundan ve bize çok faydalı olacağını söylediler. Ve Genç Diyetisyenler sayfasında da görünebiliyor zaten.
Hı hı.
Oradan da iletişim kurabiliyoruz.
Peki, e, burada aldığınız eğitime bakacak olursak nasıl değerlendiriyorsunuz? Eğitim hayatınızda, okulunuzda gördüğünüz, e, diğer konulara nazaran, e, iyi bir katkısı olabildi mi acaba? Musunuz?
Evet, bence gay- gayet böyle farklı başı- bakış açılarından dinlemek daha güzel oldu. Bazı konularda daha e, derinlere inerek, daha ayrıntı vererek anlat, anlatımlar oldu ve e, hani okuldan farklı olarak da burada birçok doktordan da e, hani doktor gözünden de bakıldığı için olaya daha etkili bir eğitim olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki arkadaşlarınıza İrene Akademi'yi tavsiye eder misiniz?
Elbette ederim çünkü ben gerçekten bana bir şeyler kattığını düşünüyorum. Bugün güzel bir program oldu.
Hı hı. O zaman biz de çok memnun olduk. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.